Bak şöyle bir şey var. Mehtap çok kıskanç bir insan. Ama sadece erkek arkadaşını değil, evdeki tüm bayanları kıskanıyor. Yani hep böyle birisi ön planda olduğunda onu yermeye çalışıyor.
Hani kavga ediyor ediyor diyor, ondan sonra yüzüne gülüyor insan.
Hiçbir şey yokmuş gibi.
Hiçbir şey yokmuş gibi. İşin tuhafı orada. Hani hangisine inanacaksın? Bu kız beni seviyor mu? Bu kız beni sevmiyor mu?
İşte diyorum ya, hiç samimi değil, hiç kimse samimi değil. Hep aynı şeyler. Tamam, burada oturuyoruz, konuştukları zaman ben cevap veriyorum çünkü insanlar. Ama bu her şeyi unutup onlarla hiçbir şey olmadan yoluma devam ettiğim anlamına gelmez. Mesela geçen gün gördün Melis bana söylemediğini bırakmadı. Şimdi ama benimle konuştuğu zaman konuşuyorum.
Ama konuşmak zorundasın çünkü bu evin içindesiniz. Yüze bakıyorsunuz.
Evet, aynen.
En önemlisi o.
Mecburen konuşuyorum zaten, anladın mı? Dışarıda olsa ben yani asla.
Kızı yermeye çalışıyorum, destek oluyorsun resmen. Ben de niye anlıyorum zaten. Anlamayacaksın. Benim arkadaşım senden iyi anlamayacaksın.
Kavga etmiyorum onunla.
Ederiz.
Özellikle etmiyorum.
Ne ağlaması ya?
Hayır, o kız öyle bir gülüyor, kahkaha atıyor ki ağlıyormuş ki. Ben Adnan'la konuşurken de sandım. Ağlıyor sandım, döndüm baktım gülüyormuş.
Artık insanların ağlarken nasıl ağladığını falan çözdüğüm için bu evde kala kala yalandan mı, numaradan mı, zorla mı böyle
Mehtap, ben çok kötü oldum. Bir kişi eksik miyiz biz? Evet, Ayça eksik.
diye yapa yapa çok zorluyorlar. Bir an başlıyor böyle dolmaya çalışıyor, saydırıyor, saydırıyor falan. Tip diye geri düzeliyor falan yani.
Ben çok kötü oldum bunların konuşmalarından sonra.
Ya resmen seni yeriyor, farkında değil misin ya? En iyi arkadaşımla ben burada flört ettiğim insanın konuşmasını istemem. Sen elendin gittin diye Melis'le Semih burada çıkamayacak mı?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.